Herkese merhaba arkadaşlar. Mutfağıma hoş geldiniz. Bugünkü tarifim Fransız mutfağından. Fransızlara ait olan ve bizim de aşina olduğumuz bir sos tarifi vereceğim. Beşamel sos. Beşamel sos nedir? Su veya sütün un ve yağ ile kavrulup hafif hamurumsu koyu kıvamlı bir sostur. Genelde fırın ve salamandra tarzı tariflerde kullanılır ve içeriği çok basittir. Malzemeler göründüğü üzere sütümüz var, margarin, un ve yeteri kadar tuzumuz var. Siz içeriğini farklı aromalarla zenginleştirebilirsiniz. Defne yaprağı gibi, karabiber gibi, kekik, kimyon gibi. Ben tuza ilavetten şöyle karabiber ve fesleğen kullanacağım. Malzeme oranı da bir su bardağı süt veya suya elli gram margarin, bir yemek kaşığı da undur. Ben bugün iki bardaktan yapacağım. Margarin de zaten şurada bölünmüş bir şekilde. Bunun yüz gramını kullanacağım. iki yemek kaşığı da çok tepeli olmamak kaydıyla un kullanacağım. Beşamel sosun bir özelliği var. Beşamel sosun içeriğine ne girerse graten olarak adlandırılır. Yani beşamel sosu yaptıktan sonra içine tavuk koyarsanız tavuk graten, sebze koyarsınız sebze graten, patates koyarsınız patates graten olur. Bugün önce beşamel sosu yapacağız. Daha sonra pekiştirmek adına iki üç çeşit böyle basit graten tarifi vereceğim. Hadi o zaman başlayalım. Öncelikle iki su bardağı süt kullanacağım için şöyle margarinimizi şu yüz gramdan keselim. Evet, yağımızı ocağa koyduk. Altını yaktık. Yağımızın erimesini sağlayalım. Evet, yağımızı erittik. Şimdi bu noktada unumuzu atacağız ve güzelce kavuracağız. Hızlı olmamız lazım. Altı kısıkta. Ve en son hızlı bir şekilde sütü atıp karıştıracağız. Güzelce karıştırmamız lazım. Topaklanma olmasın. Zaten bir dakika içinde kıvamı alacaktır. Hemen ardından baharatları atıp güzelce karıştıralım. Devamlı karıştırın, dibi tutmasın. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi koyu kıvam aldı. Şimdi bu noktada altını kapatacağız. Biraz soğumaya bırakalım. Evet arkadaşlar, beşamel sosumuzu yaptık. Burada da graten yapacağımız malzemeler var. Gördüğünüz gibi salam var, sucuk var, domates var, patates var ve üzeri içinde kaşarımız var. Burada da güveçlerimiz var. Şimdi güveçlerimizi şöyle yayalım. Şu şekilde.
Öncelikle içlerine biraz beşamel sosu koyalım. Arzu ederseniz bunu bulama da yapabilirsiniz. Ben sadece görüntü olması adına birkaç çeşit yaptım. Şu şekilde. Şimdi bunun bir tanesine salam koyalım. Bir tanesine patatesi koyalım. Şöyle. Sucuk koyalım biraz. Buna da domates koyalım. Şimdi üstüne tekrar beşamel sosu koyacağız. Evet. Şimdi bütün malzemeyi beşamelledik. Üstüne de kaşarımızı koyacağız. Zaten sos olarak piştiği için fırında üzeri kızarması yeterli olacak.
Onları bir arar mısın?
Evet arkadaşlar, bugün beşamel sosun tarifini öğrendik. Arkasında da beşamel sostan graten yapımını öğrendik. Gördüğünüz gibi dört çeşit gratenimiz var. Sucuklu, sosisli, patatesli ve domatesli. Siz içeriğini genişletebilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Afiyetle kalın. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.